Herkese merhaba. Neşe'nin Tarif Adresi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de çok güzel bir tarifle yine karşınızdayım. Kabak bükmesi, bizim bölgemizde kabak bükmesi deniliyor. Genellikle kabaklı gözleme şeklinde de bildiğimiz çok güzel bir tarifle başlıyorum arkadaşlarım. Evet, sizi bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler. Öncelikle hamurumu yoğurma işlemiyle başlıyorum. Normal beyaz un kullanabilirsiniz ama benim elimde şöyle kepekli bir unum vardı. Ben sırf kepekli un kullanıp da yapacağım. Dilerseniz ikisini karıştırıp da yapabilirsiniz. 200 milimlik su bardağımda toplamda 5 su bardağı kadar unumu kabıma koydum. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumu katıyorum. Sadece un, tuz ve suyla hamurumu güzelce hazırlıyorum. Suyum ılık. Ilık suyumdan da şöyle toplamda 2 su bardağı kadar suyumuz yeterli gelecektir. Ondan ona değişebilir. 2,5 su bardağı da, yani toplamda 2 veya 2,5 su bardağı kadar su kullanmış oluyoruz. Evet, suyunuzu yavaş yavaş ayarlı bir şekilde katmanızı tavsiye ederim. Kıvamı çok sert olmayacak, çok da yumuşak olmayan, çok ele yapışmayan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Yavaş yavaş suyumuzu ilave ederek hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Hamur açacağım tahtamın üzerine birazcık un serpiyorum ve hamurumu burada güzelce bu şekilde hamurumuzu güzelce yoğurmamız gerekiyor. Evet, bu işleme de tekrar burada devam ediyoruz. Kabıma birazcık un serpiyorum ve üzerini örtüp 10 dakika kenarda dinlendiriyorum. Hamurum dinlenirken ben de iç malzemelerimi hazırlıyorum. Şöyle büyük yine bir kabağım var. Yine annemin bahçesinden Uşak'tan gelirken getirmiştim. Evet, bu kabağımı da güzelce ya bıçakla ya aparatla güzelce kabuklarını soyduktan sonra alt ve üst tarafını kesip ortasından kestim kabağım büyük olduğu için. Tekrar bu şekilde kesiyorum ve ortasında yumuşak ve çekirdekleri oluyor. Onları alıp kenara koyuyorum. Evet, kabaklarımın hepsini kestim. Şimdi bir adet soğanım var. Soğanımın da kabuğunu soyuyorum. Büyük bir kase alıyorum ve bu içlerini temizlemiş olduğum kabaklarımı rendeliyorum. Kabaklarımı rendeledim. Bu ikisini bırakıyorum çünkü bu malzemem için yeterli. Bir adet soğanım var. Onu da güzelce rendeliyorum. Evet, şimdi bu yapmış olduğum kabaklarımın suyu bayağı bir sulanıyor bunlar arkadaşlar. Bunları da güzelce sularını sıkıp ayrı bir kaba alıyorum. Hepsini bu işlemi yapıyorum.
Maydanozlarımı da ince ince kıyıp malzememi içine katıyorum. Taze soğanınız varsa taze soğan da ilave edebilirsiniz. Ben elimde olmadığı için kuru soğan kullandım. Biraz peynir, herhangi bir peynir olabilir, beyaz peynir, elinizde olan peynir kullanabilirsiniz. Ben şöyle tulum peynirim vardı, birazcık tulum peynirimden rendeliyorum. Evet, rendelenecek olan bütün malzemelerimi rendeledim. Maydanozumuzu hazırladıktan sonra sıra baharatlarımı hazırlamaya geliyor. Bir çay kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı kadar toz kırmızı biberimden katıyorum. Biraz tuz ilave ediyorum. Tuzu lütfen kontrollü bir şekilde katın. Çünkü peynirinizin tuzuna göre ayarlayın. Kuru nane ekledim. İsterseniz taze nane varsa ondan da biraz katabilirsiniz. Biraz da karabiberimi ekledim. Ben biraz çiçek yağı, biraz da zeytinyağı kattım. Evet, yağını da kattıktan sonra bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Şimdi iç malzemem hazır. Artık hamurum da bir malzemem hazırlanana kadar dinlendi. Artık şöyle hamur açma tahtama birazcık un serpiyorum. Hamurumu koyuyorum ve isterseniz bu şekilde bölebilir, isterseniz şu şekilde rulo yapıp hamurunuzun nerede sacda yapacaksanız büyüklüğüne göre ya da tavada yapacaksanız tavanızın büyüklüğüne göre bezeler yapıp ayarlıyoruz. Evet, bezelerimi yapıp şöyle bir una bulayıp kabıma bunların hepsini koydum. Ben bekletmeden hemen hamur açma işlemine geçiyorum. Bir tane bezemi tezgahımda bıraktım. Şöyle biraz unumu yapıp üzerine biraz da un ekleyip açma işlemine başlıyorum. Ben bütün hamurlarımı açtım. Bir kenara örtü serdim. Örtünün üzerine koydum. Sonra içini doldurup pişirme işlemine o şekilde geçtim. Dilerseniz benim yaptığım gibi, dilerseniz de hemen açıp içini doldurup ocağa da tavanızı koyduktan sonra hemen bu işleme geçebilirsiniz. Bu şekilde benim için de bir kolaylık olmuş oldu. Ama dikkat etmeniz gereken, siz de bir örtü serip üzerine yaptıklarınızı koyacaksanız dikkat etmeniz gereken çok üst üste bindirmeyin. Evet, artık içim de hazır. Hamurlarımı da açtım. Onlar da hazır. Artık içine doldurma işlemine geçiyorum. Tavamı da ocağa koydum. Tavam da ısınsın. Çünkü tavanın sıcak olması gerekiyor. Soğuk tavada yapmayın. Bu şekilde öncelikle içinden biraz koyup güzelce kapatıyorum. Kapattıktan sonra isterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz ya da kenarlarının daha ince olmasını istiyorsanız kenarlarını benim yapmış olduğum gibi aparatınızda varsa aparatta kenarlarını güzelce kesiyoruz ve mutlaka şöyle üzerine bastırıyoruz. Evet, bu şekilde yapıp ben bir kenara koyacağım. İsterseniz bir örtü serip yine bir kenara onun üzerine de koyup sonradan pişirme işlemi yapabilirsiniz. Ama ben şimdi biraz bir iki tane yapayım. Ondan sonra pişirme işlemine geçeceğim.
Evet arkadaşlarım, beni buraya kadar izleyip hala abone değilseniz abone olmanızı ve bildirim zilini açıp yapmış olduğum tariflerden bir an önce haberdar olmanız için bildirim zilini açmanızı tavsiye ediyorum. Ve yapmış olduğum tariflerde bu paylaşımın altında paylaş diye bir yazı var. Oradan da sevdiklerinizle, görmesini istediğiniz kişilerle de paylaşabilirsiniz. Evet, bu şekilde hamurlarımı güzelce yapıyorum. Kenarlarını da kesip artık pişirme işlemine geçeceğim. Evet, tavamı ocağa koymuştum. Tavam ısındı. Şöyle birer iki tane alırsa ikisini koyacağım. Evet. Geçen semizotu bükmemi sacda yapmıştım. Böyle bir tavanız varsa tavanızda da yapabilirsiniz. Evet, bunlar burada pişerken ben de diğerlerini kapatmaya devam ediyorum. Birazdan çevireceğim. Tavanız mutlaka sıcak olsun. Sıcak tavaya koyun. Soğuk olmasın. Ara ara da karıştırıp her tarafının eşit bir şekilde pişmesi için sallama işlemi yapabilirsiniz. Evet, ben yağlamıyorum. Çünkü içinde de yağ olduğu için dışına da dilerseniz yağ sürebilirsiniz. Ama ben gerek görmüyorum. Bu şekilde de gayet güzel oldu. Çünkü içinde de peynirde yağ var. Sıvı yağ, zeytinyağı da kullandığım için yağlama işlemi yapmıyorum.
Geldi benim. Geleyim mi?
Bir tanesini keseyim. Bol bol içi. Evet, şöyle kabak bükmemiz bu şekilde. Evet. Evet, bu şekilde yaptım sunumumu da. Diler ayranla, isterseniz çayla servis yapabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Kaybetti.